Hoş geldiniz bu arada tekrardan, evet.
Tamam, hoş bulduk. Gündemde olan ve bu Temmuz ayının başında e, kabul edilen, yasalaşan iklim kanunu aslında bir dizi e, sürecin, uluslararası mevzuat dahil bir dizi sürecin son aşamasıydı. E, bizler bildiğiniz gibi iki bin dört yılında Birleşmiş Milletler e, İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ne, anlaşmasına imza attık. iki bin dokuz yılında Kyoto Protokolü'ne imza attık ve katıldık. E, bu iki Kyoto ve Birleşmiş Milletler Çerçeve Sözleşmesi'ndeki Türkiye'nin rolü tam sorumlu olmayan, gelişmekte olan, e, ve tolere edilen, hani tam yükümlü olmayan ülkeler, e, şeklindeydi, ülkeler listesindeydi. Fakat iki bin beş yılı, iki bin on beş yılında, e, Paris Anlaşması, e, imzaya atıldıktan sonra Türkiye iki bin on altı yılında imzalayarak bu, e, anlaşmaya dahil oldu tam sorumlu olarak ve bunun onay kanunu da meclisimizde iki bin yirmi bir yılında, e, geçirildi. Dolayısıyla biz, e, teknik olarak iki bin yirmi bir yılından itibaren Paris İklim, e, Anlaşması'nın bütün hükümlerinden tam sorumlu, e, e, tam yetkili, etkili taraf ülke olarak katılmış olduk. E, iki bin yirmi bir yılında bu, e, anlaşmanın resmileşmesinden itibaren Türkiye'de, e, hem ticari anlamda hem de, e, idari anlamda değişiklikler hayatta, e, yansımaya başladı. Biliyorsunuz hemen, e, Çevre Bakanlığı'nın arkasına iklim değişikliği ibaresi konuldu. E, ve, e, Maliye Bakanlığı'nda, e, bu iklimle ilgili vergilendirme, karbon emisyon takibiyle ilgili birimler oluşturuldu. Hatta bankalar bile insanların karbon ayak izini ölçen uygulamalar geliştirmeye başladılar. Her yerde bir iklim değişikliği çılgınlığı başladı maalesef. E, bu iklim değişikliği kanunu, iklim kanunu, e, son olarak gündemde olan kanunun özelliği şu: daha önce mevzuatımızda olmayan ve, e, ruhsatlandırmada, iş yerlerinin açılmasında, kapatılmasında, cezalandırılmasında herhangi bir özelliği olmayan iklimle ilgili, e, uygulamaların, yaptırımların resmileşmesi oldu. Yani artık mesela, e, oluşturulan özel bir, e, işletme ile iklim değişikliği ile ilgili, e, E T S işletmesi, emisyon ticaret sistemi işletmesi diye bir işletme kuruldu bu kanunla ve bununla artık işletmeler faaliyetleri sırasında, üretimleri sırasında neden oldukları işte sera gazı, e, sera gazı emisyonlarının oranlarına göre buradan ruhsat almak, buraya bir para ödemek, e, ve benzeri işlemlere maruz kalmak zorunda kaldılar. Dolayısıyla artık, e, herkes sadece yatırım yaparak, yasal diğer ruhsatla ilgili işleri yaparak ticarete, üretime başlayamayacaklar. E, işin içine bir de iklim değişikliği, yani bu E T S, emisyon ticaret sistemi katıldı. Bu kanun işte bunu ya-, meşrulaştırdı ya da bunu, e, resmileştirdi.
Bu kanunla beraber e, piyasa ibareleri, piyasada karbon emisyon denkleştirme gibi kavramlar, sınırda karbon düzenleme mekanizması devreye alındı. Türkiye'ye ithal edilen veyahut da ihraç edilen mallarla ilgili bunların sınırda emisyon değerlendirmeleri, bunlarla ilgili lisansları, eğer lisansları eksikse ek ödemeleri ve benzeri uygulamalar başladı. Karbon kredisi ticareti diye bir şey çıktı, icat edildi. Yani sizin mesela bir işletmeniz var, e, oranın karbon yükü işte yüz birim ve lisansınız da yüz birim. E, yeni bir üretim serisine geçmeden önce karbon krediniz bittiği için fiilen bunu yapamıyorsunuz ama daha büyük işletmelerden aynı hava parası gibi, lisans parası gibi onlardan karbon kredisi satın alarak kendinize bunu alıyorsun. Bu bir nevi plaka tahsisi gibi, lisans tahsisi gibi bir karbon kredisi icat edildi. Ve en önemlisi işletmelere ozon tabakasını e, zarar vermeyle ilgili cezalar konuldu. Yani e, halihazırda devam eden e, işletmelerin işte belli standartları sağlamadıkları takdirde ozon tabakasına zarar e, adı altında işte iki buçuk milyona varan cezalar öngörüldü ve bunlar kanunla yasalaşmış oldu. Yani kısaca iklim değişikliği kanunu e, Paris İklim Sözleşmesi'nin ticari ekonomik yaptırımlarla ilgili mekanizmaların, işletmelerin kurulmasına dair bir ana kanunlardan birisiydi. Hepsi değil ama önemli bir kısmıydı. Kısaca bu şekilde değerlendirebiliriz.
Baktığımız zaman bu hani neden bu kadar mesela karşı çıkıldı ama onaylandı da aynı zamanda bu kadar mesela karşı çıkılmasının sebebi acaba neydi? Ve mesela iktidar neden böyle bir şey yaptı? Neden yani meclisten gidip geçti acaba? Nasıl bir değerlendirme yap- yapılabilir?
İklim tartışmasına, iklim kanunu kadar tartışmaya göre neden onaylandı? Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl, yani bu kanun onaylanmadan önce, daha önce meclise gelmişti ve ilk dört maddesi onaylandıktan sonra yoğun tepkiler üzerine geri çekilmişti. Aslında iktidar bunu yapmak zorundaydı. Yani çünkü siz iki bin yirmi bir yılında mecliste bu kanunu, anlaşmayı, Paris İklim Anlaşması'nı imzaladıktan sonra el mahkum ya o anlaşmadan çekileceksiniz ya da bu kanunu getireceksiniz. Başka çaresi yoktu. Çünkü bununla ilgili uygulama fiilen başlamıştı. İktidarın ne olursa olsun bu iklim kanunu yasalaştırma gibi bir zorunluluğu, sorumluluğu vardı. Çünkü attığımız imzalar bağlayıcı nitelikte. İklim kanunu tartışmasında iklim yasasını istemeyenler aslında sonradan uyanan bir kısım halkımız, yazarlar, işte aydınlar vesaire.
Bunların hepsine sonradan uyanan demek doğru değil. Ta baştan beri bu gelen felaketi haber eden, bunlarla ilgili yayınlar yapan, bilgilendirme yapan sivil toplum öncüleri var, vardı. Fakat bunlar dikkate alınmadı ya da duyurulmadı. Medyada e, biliyorsunuz baskın olan ana medyanın zaten hitap ettiği, etkilendiği kesimler de belli. Dolayısıyla istenmese de yapılacak olan bir şeydi. İklim kanunu eğer fiilen uygulanmasaydı, yasalaşmasaydı hükümet bunun diğer ülkelerdeki karşılığı olan işte sınırda karbon ticareti, karbon kredisi, emisyon ticaret sistemi gibi şeyler Türkiye'de karşılığı olmadığı için büyük bir zorluk, sıkıntı olacaktı ve mali açıdan Türkiye'ye gereksiz bir yüke sokacaktı. Bu yönüyle bakınca kaçınılmaz bir değişiklik oldu. Yani bunu yapmak zorundaydı hükümet. Kısaca bu şekilde söyleyebiliriz.
Peki mesela dediğiniz gibi iktidarın anlattığı gibi faydaları da var değil mi baktığımız zaman? Hani dediğiniz gibi o zaman yani çünkü iktidar mesela bu şekilde gidip söylüyor halka. İşte mesela faydalarından işte e, anlatıldı zaten. İşte şunlar şunlar olacak falan dendi. Neler mesela değişecek işte sizce yani faydaları nedir yani baktığımız zaman veya zararları, evet.
Yani e, iklim kanunu iktidar anlattığı gibi bir fayda sağlıyor mu? Aslında fayda sağlamıyor. İklim kanunu aslında vatandaşı resmi olarak hani yolmanın tabiri caizse vergilendirmenin e, şey yapmış oluyor. Yani deli dumrul vergilerin resmileştirilmesi gibi oluyor. Bu yönüyle devlete çok faydalı. Yani mali açısından havadan bir gelir kalemi oluşturuldu. Ve e, bütün işletmelerin, ticaretin üzerinde e, bir de şey gibi, enselerinde bir kılıç gibi her an işte iklim kanununa muhalefet, karbon emisyon e, e, gazlarındaki artış vesaire, karbon ayak izinde yükselme gibi nedenlerle bir gelir kalemi, havai olmayan bir gelir kalemi icat edildi. Bu yönüyle iktidarın, yani devletin e, işine gelen bir uygulama. E, öte yandan diğer ülkeler imza atan bir sonuçta dünyada yaşıyoruz. Bağımsız bir ülke değiliz. Diğer ülkelerde de bunun karşılığı e, sömürü düzenleri kurulduğu için tabiri caizse bunları eşleştirme, birlikte yönetme anlamında güzel oldu. E, hükümet açısından, büyük sermaye açısından e, bundan zarar gören sadece ve sadece geleneksel işletmeler, geleneksel tarım ve vatandaşlar ve bizim geleneksel alışkanlıklarımız oldu. Şimdi e, hayatımıza henüz yansımayan fakat giderek e, ağırlığını hissedeceğimiz sosyolojik ve ekonomik etkileri daha e, sırada bekliyor. Bunları daha biz henüz yaşamaya başlamadık. Kısmen e, belirtilerini görüyoruz. Mesela Türkiye'de farklı yerlerde artık e, işte iklim değişikliği, işte su kaynaklarının yetersizliği gibi nedenlerle e, hani görüntüde normal meşru gözüken nedenlerle hayvancılıkta büyük bir kısıtlama var. Biliyorsunuz e, hobi bahçeleri Ankara'da vesaire bunlar e, yıkıldı, yasaklandı. Konya'da, Bolu'da, Türkiye'nin değişik bölgelerinde yeni işletmelere büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık ruhsatları verilmiyor. Dolayısıyla topyekün bir daraltma, e, bir kontrol meydana gelmeye başladı. Şimdi mesela bu e, iklim kanunu e, ile devreye giren e, şey karbon kredisi ticareti e, büyük sermaye, küresel sermayeye havadan para kazandırma yolu geldi. Onlar küresel sermaye ile birçok ülkelere yaydıkları yatırımlarından doğan kredilerini, başka yerde oluşturdukları e, kredilerini, hani bir, bu şey gibi düşünün bunu mesela, hani çok uçağa binenler bir uçuş bili kazanıyor da sonra onunla istedikleri gibi ekstra e, uçak biletleri alıyorlar ya, aynı onun gibi düşünün. E, böyle bir e, kredi oluşturdular, kredi e, havuzu oluşturuyorlar büyük sermaye ve bunu ülkeler bazında, işletmeler bazında e, hava parası niyetine küçük işletmelere, sanayicilere bunu satmaya başlayacaklar, satıyorlar artık ve bununla da sermayenin el değiştirilmesi, bu e, yükten, mali yükten e, altından kalkamayan işletmelerin, küçük ve e, orta ölçekli işletmelerin hızla kapanması ya da büyük sermayeye e, geçmesi gibi bir durum yaşanacak. Artık geleneksel işletmeler geleneksel yöntemlerle e, çalışamayacaklar. Üzerlerinde sürekli karbon e, cezası, ozon işletmelere ozon tabakası cezası e, duracak. Ondan sonra karbon yükü, karbon kredisi ticaretinden dolayı üzerlerinde yük olacak. Yeni lisans almaya çalışanlar da e, belli firmaların ürettiği, belli firmaların e, e, temsil ettiği teknolojileri zorunlu olarak almak e, durumunda kalacaklar. Dolayısıyla işletme maliyetleri, kuruluş giderleri, her şey artacak. Bunun bize, biz tüketiciler olan yansıması otomatik olarak yüksek fiyat ve enflasyon, e, sağlıklı e, alternatif kaynaklara erişimde zorluk şeklinde kendini gösteriyor. Mesela Türkiye'de e, gizlenen ya da ertelenen bir başka bir konu da işte yapay et konusu. Biliyorsunuz Trakya'da fabrikaları kuruldu. Saatte bilmem kaç bin ton kapasitede e, et üretim merkezleri, suni et, yapay et şeyler oldu. Bunlar e, kandan ve bir takım e, e, özel e, proteinlerden, hayvansal e, şeylerden, materyallerden suni et üretme sistemlerini oluşturuyorlar. Bir nevi plastik gibi özel e, üretilmiş etler yiyeceğiz ve bunlar hayatımıza girmeye başladı bile. Mesela Avrupa Birliği'nde e, yine geçtiğimiz aylarda duyduğumuz e, bu işte hayvanlar, büyükbaş hayvanlar özellikle e, sera gazları oluşturduğu e, nedeniyle bunlar e, teşvik edilmezken e, tam tersine mesela böcek kaynaklı, yani işte un kurdu ve benzeri böcek kaynaklı e, materyalleri, katkı maddelerini e, bizim tükettiğimiz gıda maddelerinde yüzde ona kadar kullanma izni Avrupa Birliği'nde yasalaştı. Bunlar aynı şekilde Türkiye'de yansıyacak ve e, sanayi gıdalarından başlayarak toplu üretim merkezlerinde, turizm merkezlerinden başlayarak biz bu tür e, işte böcek kaynaklı ya da suni e, yapay et kaynaklı gıdalarla salam, sucuk, sosis gibi ürünlerde özellikle hayatımıza girmeye başlayacak. E, burada çiftçilerin üretim yapması, kendi tarlasına e, istediği ürünü e, ekmesi, mesela çeltik ürünlerine büyük bir e, daraltma geliyor. Yani pirinç e, şeytanlaştırıldı. Aynı inekler gibi e, pirinç üretimi vesaire bunlar hep azaltılacak. Bunun gibi bütün hayatımıza yansıyan uygulamaları göreceğiz. Tüketiciler için, sıradan vatandaşlar için bu kanunun zararları artan maliyetler, daralan alternatifler, e, daralan ve e, belli bir şeye e, belki gayrimeşru bile olsa, caiz olmasa bile, helal olmasa bile bazı maddelere yöneltilme olacak. Mülkiyet edinme, bir işletme kurma, e, bir şeye sahip olma e, imkanları iyice daralacak ve artık daha çok kiralama modeline doğru yönlendirilecek. Çünkü satın alma maliyetleri çok artacak. Burada e, özellikle iklim anlaşmasının dayattığı şartlardan birisi e, geleneksel işte kömür gibi, petrol gibi e, fosil kaynaklı e, enerji maddelerine olan teşviklerin kaldırılması. Bunu nasıl anlayacağız? E, benzin ve işte e, dizel yakıtlarda özellikle büyük e, zamlar gelecek doğalgaz vesaire kullanımında. Bunun yerine e, artık elektrik enerjisi, ama elektrik enerjisi de biliyorsunuz yani bunun öyle bir zararları var ki şimdi e, elektriği biz temiz enerji olarak görüyoruz. İşte elektrikli araçlar şeklinde görüyoruz ama o elektrikli araçlar e, kapımıza gelene kadar hangi aşamalardan geçiyor? O elektrik bataryaların üretilmesi için doğaya verilen zararlar, lityum madenlerinin e, zararları, e, kaynakların tüketilmesi e, ve e, o elektriği oluşturmak için özellikle e, çok yoğun kullanılan e, barajlar nedeniyle bozulan iklim dengeleri, kuruyan e, yeraltı ve yerüstü su kaynakları, bunların hepsini düşününce aslında biz sadece ambalajlanmış son halini gördüğümüz elektrikli araçların öncesinde verdikleri zarar, ekonomiye, doğaya verdikleri zarar belki de standart fosil yasak, e, yakıtlarından çok daha fazla. Bunlar özellikle tüketicilerden gizleniyor ve e, bunların e, belli kullanım ömürleri var biliyorsunuz. E, bataryalar belli bir süre kullanıldıktan sonra e, artık işe yaramayınca bir çöplüğe dönüşüyor e, ve zararlı e, maddelere dönüşüyor. Bununla ilgili çok sıkıntılar var. Yani e, biz artık iklim anlaşması, iklim kanunu ile ilgili vatandaşın hayatına yansıyan e, sıkıntıları önümüzdeki yıllar içerisinde giderek artan oranlarda ve bunun tamamlayıcı unsurları da gelecek. E, tarımla ilgili kısıtlamalar, hayvancılıkla, gıda ile ilgili kısıtlamalarla beraber artan fiyatlar, maliyetlerle beraber daha çok hissetmeye başlayacağız maalesef.
Peki mesela baktığımız zaman evet hangi yani e, işte Paris'e uyan, Paris Sözleşmesi'ne uyan ülkeler hangileriydi mesela baktığımızda ve hangi ülkeler bu konularda mesela çalışmalar yapıyor?
E,
Yapılan çalışmalar nedir mesela dünya üzerinde, evet.
Tamam. E, şimdi Paris İklim Anlaşması'nı e, iki bin on beş yılında yüz doksan beş ülke imzalamış. Bunlardan e, yüz doksan ve üzeri e, meclislerinde onaylayarak kabul etmiş. E, Amerika Birleşik Devletleri Trump zamanında birinci döneminde Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi. Sonra e, Biden zamanında geri geldi. Şu anda gündemde İtalya'nın e, bu konudaki muhalefeti ve çıkmak istediğine dair e, haberler var. Fakat henüz resmileşen, hani kayıtlar açısından e, resmileşen e, bir durum söz konusu değil. E, başından beri e, bu Paris İklim Anlaşması'nı kabul etmeyen ya da e, imzalasa bile meclisinde onaylamayan ülkeler Eritre, Yemen, Libya ve İran. Bunun dışında bütün ülkeler hemen hemen bu anlaşmaya e, katılmışlar, katılmak zorunda bırakılmışlar. Biliyorsunuz küresel sermayenin böyle bir yaptırım gücü de var. E, Türkiye'nin e, bu kadar tepkiye rağmen, hani biraz önce neden imzaladık, neden yapıyoruz diye sorunun da bir cevabı da o. Bir takım yurt dışı kredileri, bir takım e, e, banka kredileri vesaire açılması için e, Avrupa Birliği'nin işte aynı İstanbul Sözleşmesi gibi dayattığı konulardan birisi. Siz bunu anlaşmayı imzalarsanız size bu kredileri açarız, yoksa açılması şeklinde dayatmalar da söz konusu. Bu imzalayan ülkelerin yaptığı şeyler özetle şu: ulusal katkı beyanları vermişler. Yani e, bu anlaşmayı imzalayan ülkeler, mesela Amerika bir Avrupa Birliği ülkeleri iki bin otuz yılına kadar e, karbon emisyonunu yüzde elli beşe varan oranlarda indirme taahhüdünde bulunmuş. Böyle bir beyanda bulunmuş Avrupa ülkeleri.
Amerika Birleşik Devletleri bunu yüzde elli, yüzde elli iki seviyesinde iki bin otuz yılına kadar indirme beyanında bulunmuş. Türkiye ise yüzde kırk bire kadar iki bin otuz yılına kadar karbon emisyonunu azaltma taahhütünde bulunmuş. Bunun dışında karbon emisyonu azaltım çabaları ülkeler açısından bir görev, bir iş emri şeklinde devam ediyor. Neler yapıyorlar? Yenilenebilir enerji, biraz önce konuştuğumuz rüzgar, işte, e, ondan sonra güneş enerjisi ve benzeri dalga, mesela suda dalga enerjisi gibi farklı farklı enerji modellerini geliştirme teşviği var. Fosil yakıtlarda teşviklerin kaldırılması, biraz önce söylediğim gibi artık e, petrol ve petrol ürünleri, işte kömür ürünleri gibi e, fosil e, kaynaklı enerji e, e, materyallerine olan indirimler ya da işte teşvikler kaldırılacak. Bunlar giderek daha da pahalı olacak. Elektrikli araç teşviği, bunu söylemiştik. Bunu yaygınlaştırmak için elektrikli araçlarda özel indirimler e, devam edecek. Enerji verimliliği, şimdi var olan enerjinin daha ekonomik, daha tasarruflu kullanılması için işte tasarruflu ampul, led ışık uygulamaları gibi ya da az yakan işte özel teknolojik cihazlar gibi, e, motorlar gibi uygulamalar devam edecek. Karbon fiyatlama hikayesi var. Ülkeler bunu yapıyorlar. Karbon fiyatlama da herkesin bir karbon değeri, herkesin e, bir canlı, bütün canlıların ya da bütün işletmelerin e, doğaya saldıkları karbon değerleri aşağı yukarı hesaplanarak onlara bir bedel e, biçilecek ve bununla e, bunların ödemesi yapılmadığı takdirde bir takım yasaklamalar gelecek. Mesela bizim korktuğumuz şeyler nedir? E, bir kişinin yıl içerisinde uçakla seyahat sayısı, bir yerden bir yere aracıyla gidiş geliş imkanı gibi ulaşım, e, mülk edinme, e, işte araç kullanma ve benzeri konularda bir takım sınırlamalar gelecek. Hani Çin'de sosyal puanlama sistemi var biliyorsunuz. E, puanları yetersiz olanlar ya da işte ceza alanların evden çıkma yasağı gibi uygulamalar bugün abartılı gelse bile önümüzdeki dönemler içerisinde Türkiye ve diğer ülkeler için de söz konusu olacak. Aslında şunu görüyoruz, e, bu uygulamalar sayesinde dünyada sınırlar fiilen kalkmış olacak ve bütün dünya tek bir devlet gibi belli bir e, zihinsel e, ideolojinin e, dayattığı şartlar içerisinde yaşayan, onların dediği kalıplarda sağlığını, hayatını, aile hayatını, sosyal yapısını, ekonomisini sürdüren e, köleleştirilmiş mahluklara döneceğiz. Böyle bir endişe var. Yani iklim anlaşması küresel bir köleleşmeyi e, kendisiyle beraber getiriyor ve insanların özgür iradelerine ket vuruyor. Özgür iradeleriyle e, ulaşım, haberleşme, mülk edinme, yaşam, e, evlenme, çoğalma, bunların hepsi e, sınırlama yoluna gidiliyor. Bu aynı şekilde bu iklim anlaşmasını imza atan ülkeler aynı İstanbul Sözleşmesi ya da CEDAW gibi izleme ve raporlama sorumluluğunu da üstlenmiş oluyorlar. Yani bizleri, birileri bizi denetleyecek, gelecek, bizim karbon izlerimizi, E T S e, faaliyetlerimizi raporlayacak ve buradaki performansımıza göre e, aferin diyecekler ya da bir takım yaptırımlar, bir takım işte ödemeler, ek faturalar çıkaracaklar. Ülkeler bazında da aslında hegemonya altında alacak. Yani biz aslında kendi elimizle e, bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün e, önemli bir boyutunu küresel şebekelere teslim etmiş oluyoruz. Bu Dünya Sağlık Örgütü e, sözleşmelerindeki değişikliklerde böyle oldu. İklim Anlaşması'nda da böyle oldu. E, ve uyum ve finansmanla ilgili bunların yapısıyla ilgili çalışmalarımızı da onlara uydurmak. Hani bu zulüm zaten yapılıyor, bu hata zaten yapılıyor. Bunu kılıfına uydurmak için finans sistemimizde onlara göre düzenliyor olacağız. Ülkeler fiilen bu şekilde davranıyorlar.
Evet, tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Böyle vaktinize ayırdığınız geldi.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi günler.